Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeni bir bölüme geçiş yapacağız. Arkadaşlar, Object Oriented Programlama yani nesneye dayalı programlamanın girişidir class'lar. Class'lardan bir giriş yapacağız. En temelinden başlayacağız. Object Oriented Programlama zor bir bölümdür arkadaşlar. Sizi zorlayacağını düşünüyorum. Beni de zorladı zamanında. Ancak ben bu dersleri sizlere anlatırken sürekli çok açıklayıcı, detaylı bir şekilde izah edeceğim ve görsel hafızanızı tetikleyecek resimler de kullanacağım. Class'ları sizlere daha iyi bir şekilde izah edebilmek, anlatabilmek için internetten görsel indirdim, örnekler verdim ve nasıl tanımlanır onu göstermek istiyorum. Bu dersimizde bir ön bilgi, class'ı ön bilgisini bir tanıyalım her zaman yaptığımız gibi. Arkadaşlar, class'lar ne demektir? Class'lar, buraya tanımını yaptım. Bizim field diye geçer, alan diye geçer, property diye geçer. Değişkenlerimiz sıradan integer a eşittir beş gibi bizim değişkenlerimizi ve metotlarımızı içinde tutan konteynerlardır arkadaşlar. Yani çevreleyici yapılardır. Nasıl örnek verebiliriz günlük hayattan? Şöyle, odamızın içindeki eşyalarımız bizim değişkenlerimiz ve metotlarımızken odamız bizim class'lar gibi düşünebilirsiniz. Yani telefonunuz, kitaplarınız, masanız, çiçekleriniz, koltuklarınız, bunlar sizin odanızın içindeki değişkenleriniz ve metotlarınız. Odanızda bunları kapsadığı için ve içinde tuttuğu için odanızı da class'lar gibi düşünebilirsiniz. Aynı şekilde eviniz de class gibi olabilir çünkü kapsadığı için. Gerçek hayattan bu şekilde bir örnek verebiliriz. Mesela buradaki bir resmi tanıyalım. Arkadaşlar, burada bir tane sınıf oluşturmuş. Sınıfın zaten İngilizce karşılığı hepimizin bildiği gibi class'tır. Boş bir araba taslağı, bir tane class oluşturmuş. Boş. Yani bir tane oda düşünün veya bir tane araba düşünün. Sadece iskeleti var, bomboş. Boş bir class tanımlamak arabanın boş iskelete sahip olması demektir. Daha sonra bizim bu class'ımızın içine, yani bir diğer tabirle bu arabamızın içerisine kapı sayısı ve araba rengi adında iki tane değişken tanımlamış. Class'ımızın içinde, yani arabamızın içerisinde artık iki tane parçamız oldu. Ondan sonra bu araba sınıfımızın içerisine bir tane metot tanımlamış, kapıları kilitle ve ikinci metodumuzda motoru çalıştır adını iki metot tanımlamış ve bunu giydirmiş. Yani boş bir arabamız vardı. Burada bizim boş bir arabamız vardı ve bu boş arabaya biz değişkenleri ve metotları kullanarak içlerine tanımlayarak bu boş class'larımızın içini doldurduk arkadaşlar. Peki görsel olarak bu şekilde. Peki biz bu class'larımızı nasıl tanımlarız ve içerisine değerlerimizi nasıl gireriz? Şimdi bu dersimizde çok fazla public, private gibi erişim belirleyicileri göreceksiniz. Ancak ben sizlere bunları anlatmadım.
Bir konuyu eğer anlatmıyorsam yeri ve zamanı gelmediği için anlatmıyorumdur arkadaşlar. Ama bundan sonraki derslerde hemen anlatmam gerekiyor ve detaylı bir şekilde anlatacağım bunları da. Şuradaki public gibi kelimeleri şu an kafanıza takmanıza hiç gerek yok. Dersin keyfini çıkarın ve geçin. Ben sizlere bunları çok güzel bir şekilde izah edeceğim. Ben şurada arkadaşlar araba adında bir tane sınıf oluşturdum. Class araba diyerek bir tane adı araba adında bir class oluşturdum. Kıvırcık parantezimi açtım. Ve burada da araba sınıfımın kıvırcık parantezini kapattım. Buraya yazmayı unutmuşum. Bu da araba sınıfımızın kıvırcık parantezi. Ve bunun içerisinde arkadaşlar public int kapı sayısı adında bizim bu zamana kadar yapmış olduğumuz değişkenler tanımlamışız. Public dediğim gibi kafaya takmayın şu an. Kapı sayısı adında bir tane değişken tanımlamışım. Bakın burada da tanımlamıştım. Boş bir class oluşturmuştum. Buradaki siyah renk bizim boş class'ımızı işaret ediyor. Ve ben burada kapı sayısı adında değişken oluşturdum. Arabanın rengi adında bir tane değişkenim vardı. Geldim onu da oluşturdum. Bakın class'ım biraz dolmaya başladı. Burada da mavi renge büründü. Daha sonra bu class'ımızın içerisine kapıları kilitle ve motoru çalıştır adında iki tane daha metot tanımlanmış. Ben de geldim class'ımın içine. Dikkat edin arkadaşlar. İki kıvırcık parantezi içindeyim. Şu an ben odamdayım. Odamın içindeyim gibi düşünün. Kapıları kilitle adında bir tane metot tanımlamışım. Ve bu metodun içindeki çalışacak kodlarım burada. Sonra motoru çalıştır adında bir tane daha metot tanımlamışım. Bakın burada tanımlamıştık zaten. Tanımlanmıştı zaten. Ben de geldim aynı metodu class'ımın içerisinde tanımladım. Ve bu şekilde tasarladım. Fark ettiyseniz arkadaşlar benim iki tane değişkenimi, iki tane de metodumu şu anda bu class'lar kendi içinde barındırıyor. Container görevi görüyor ve buradaki dört tane değerimi ekranda tutuyor. Daha sonradan biz bu araba sınıflarından objeler oluşturarak bunları kullanacağız arkadaşlar. Class'ların temel yapısı budur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde biraz daha derine inelim. Bu oluşturmuş olduklarımız sınıflarımızı program üzerinde oluşturalım. Bunlardan objeler türetelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.